Herkese merhaba. 25 Ocak Perşembe günü akşam saatlerinde meydana gelecek Aslan Burcu'ndaki Dolunay için bu videoyu sizlere hazırlıyorum. Bakalım liderliği, yönetmeyi, bir grubun başında organize etmeyi ve aslında kuralları uygularken de sosyal planda olan biteni de içinde barındırmayı anlatan bir Aslan Dolunayı ile karşı karşıyayız. İlginç bir dolunay, zira ben hep yükselen burç, o anda yükselen burcun ne olduğuyla yola çıkmayı tercih ediyorum. Başak Burcu yükseliyor. Son derece birbirine zıt iki prensip. Biri hizmet, ikinci adamlıkla hayatını devam ettirmekten memnun olan, pratikçe işleri çözümleyen, hizmet eden, çalışkan, dürüst, üreten bir enerji. Diğer taraftan Aslan, hizmetliler tarafından işlerini yapılmasını konumlayan ve bunu örgütleyen, organize eden ve büyük resme bakan biri, çok detaya odaklanmayı temsil ediyor Başak'taki enerji. Aslan'daki enerji de bütün, arkamdaki tablo gibi bütünde ne çıkıyor ortaya? Demek ki bir kere sosyal hayatta ve sosyal hayattaki statüyle alakalı konular masaya yatacak ve tabii ki liderlerle olan durumlar, tutumlar, hayatımızdaki liderler olsun, ülkemizi yöneten, üst düzeyi temsil eden bürokratik ilişkiler olsun, bir takım hassas noktalara işaret edecek gibi görünen bir tamamlanma zamanı aslında. Daha da geriye gittiğimiz zaman, çünkü her zaman dolunaylar bir hasadı anlatır ve bir başlangıcı vardır deriz. 16 Ağustos'taki Aslan yeni ayına kadar da bir 6 ay geriye gidip hafızalarımızı zorlamamız doğru olur. Acaba Ağustos ayında hayatımızda neler vardı? Nasıl bir ortamdaydık? Nelere karar veriyorduk? Neler bizim için önemliydi? Kimlerden destek alıyorduk? Ya da belki de ilişkilerle alakalı da bir koç ve terazi tutulmalarından geçtiğimiz için vazgeçtiğimiz ilişkiler mi vardı? Bitmesi gerekenler mi vardı? İpuçlarını Ağustos'ta mı belli etmişti? Çünkü zira orada bir de ilişkileri anlatan Venüs de geri gidiyordu o tarihlerde. İşte böyle bir zaman, yani yepyeni bir düzene geçilmesi gerekliliğini de anlatır aslında dolunaylar. Artık bir bitiş, bir sonlanmadır ve onun üstüne bir yeniyi kurarız ki bu yeniyi de daha önce de söylediğimiz gibi 10 Şubat'taki Kova yeni ayıyla aslında başlatacağız. Ama gökyüzü dolunay gündemiyle ilgili, yani yarın bizim farkındalığımıza daha çok yerleştirecek olan kararlılık, bazen bir şeyi çok fazla abartmak, bazen egoları çok şişirmek ki burada şans fırsatı anlatan çünkü Jüpiter gezegeni de bu dolunaya çok ciddi bir Gücünü boşaltıyor, gücünü aktarıyor diyelim. Şimdi Jüpiter her zaman toplulukları anlatır, kararları anlatır, genişlemeyi, büyümeyi anlatır. Boğa burcunda olduğu için finansal güçlerle alakalı olan gündemleri tekrar tetikleyebilir, ısrarcı bir hale getirebilir ve bir inat konusudur aslında. Yani yönetsel kararların bizler tarafından ne kadar uygulandığını, bu birebir ilişkiler içinde de geçerlidir ve ne kadar karşı çıkıldığını gösteren, zorbalık demeyelim ama hani fikirlerin çok karşı karşıya kaldığı bir dönemden geçeceğimizi gösteriyor. Fazla masrafları anlatabilir. Çünkü aslanın olduğu yerde bir gündem vardır ve her zaman lüksü, harcamayı, topluluklar için olan en iyiyi iyimser şekilde ortaya koymak vardır. Ama biraz böyle içsel olarak hani sanki evet bunu harcıyoruz ama doğru bir şey mi yapıyoruz? Bu bir yatırım içinde olabilir. Bir toplum ve bir organizasyon içindeki rolümüzle alakalı da olabilir. İşte Başak bunları düşündürtecek. Zira çünkü gökyüzünde aynı zamanda Mars, Venüs ve Merkür de Oğlak Burcu'nda seyahat ediyorlar. Bunları daha önceki haftalarda da anlatmıştık. Oğlak'ın getirdiği kurallar, sorumluluklar, aslında gerçeklik prensibi ve zirveye çıkma isteği ve burada da bir mücadele. Şimdi hayat yönümüz bireyselliğimize doğru giden bir koç tutulmasıyla da bu sene şekilleniyorsa bunu ne kadar başarabileceğiz? Askerlikle alakalı sanki bir konu gibi, bir kurallı bir şeyin arkasında durup bunu öğrenmek gibi bir takım gerçeklerle karşı karşıya kalınacak bir dolunay bizi bekliyor diyebiliriz. Arkasından gerçekten 27-28 Ocaklar oldukça böyle hani bir şeyin jilet gibi kesildiği, çok netleştiği, ortaya çıktığı ve bunun artık geri dönülmez bir karara bağlandığı zamanları anlatabilir. Zira Merkür o günlerde Mars gezegeniyle eylemi anlatan, hareketi anlatan, mücadeleyi, riski anlatan ama temkinli de bir alan olan <clears throat> askerlik gibi kuralları anlatan alanda birlikte üst üste kavuşum yaşayacaklar. Sivri dilli olmak, bazen hesap ve kitaplarla ilgili bir gerçeği, bir sırrın açığa çıkmasına çok aşikar bir şekilde tanıklık etmek gibi hususlar gündemimize gelebilir. Tabii ki bunlar, bu dediğim konular genel çerçeveleriyle dolunay etkisidir. Her zaman haritanın bireysel olarak hangi etkiyle bu dolunaydan yararlandığını, yani etkiyi alıp harekete geçtiğini de bireysel haritalar üstünden kontrol etmek gerekir. Ardından 5 Şubat sonrası biraz daha yumuşama, sanki zihnin daha açık bir şekilde çalışmaya başlaması, yeniliklere yüzümüzü dönmek gibi bir süre de başlayacak. Çünkü Merkür Kova burcuna geçecek artık. Kova biliyoruz ki daha vizyoner, yenilikleri ve aslında Sanki networklerden aldığı bilgiyi hayatında kullanmak isteyen, özgürlüklerinin altını çizmekten imtina etmeyen, bunu dile getirmek isteyen vurgular taşıyabilir. Demek ki bu bir iki gün, yarın ve ondan sonraki günler gökyüzü bizi daha düzeni yenilemeye yönlendiren bir şekle büründürecek. Çünkü unutmayalım ki 21 Ocak'la beraber dönüşümü, önce ölümü sonra yeniden doğmayı anlatan Plüto da Kova'ya geçmişti. Şimdi gökyüzünde sabitlerin olduğu, yani sabit fikirlerin, sabit kararların şekil değiştirdiği bir döneme aslında tanıklık ediyoruz gibi duruyor. Evet, Oğlağın öncülüğüyle, sanki kararlı yapısıyla ve toprak enerjisi olduğu için gerçeklik konularına el atmasıyla bir takım şeyleri de yönlendireceğiz. Sanki bir yerde çok temkin ama temkinli olmamıza rağmen de bir yandan da çok fazla harcamalar, giderlerin arttığı, bu finansal olabilir, ilişkilerle olabilir. Yani yıpranan, kullanılmış olan konuların, gündemlerin ilişkileri yönlendirmesi olabilir. Böyle bir geçişten ilerliyoruz. Dolayısıyla da inşallah, evet, geçen sene Aslan Dolunay'ı maalesef hani çok üzücü, ülkemiz için gerçekten bizi yasa boğan bir depremi tetiklemişti diye baktığımız zaman yine deprem olacak falan diye bir öngörüm yapmak doğru olmayacaktır. Ama sarsıcı, kalıcı değişikliklerin olduğu düşüncelerle, ilişkilerle, toplumsal değerlerle, açıklanacak kararlarla günlerin içindeyiz diye düşünmek yanlış olmayacaktır. Yine buraya ben birer cümle desem de daha uzatıyorum ama hani birer cümleyle burçlara ne getirecek oraya değinmek lazım. Her şeyden önce koçlarla başlarsak, koçlar şans, fırsat, komisyon tarzı işler, arkadaşlıklar, eğlenmeye bakış açıları, yaratıcılıkları, hobileri, spor faaliyetleri, çocuklarına yönelik kararlar ve aşk hayatlarıyla ilgili alanda bu dolunayı deneyimliyorlar. İçlerinde sanki böyle bir coşku var ama bir yandan da ciddi kariyerleriyle ilgili iş dünyasında aldıkları kararlar da önemli olacak ve yönetimlerle olan ilişkilerinde bir takım böyle sanki şartları zorlayacaklar, yeni bir şeylere de yönelecekler. Boğalar Aslan Dolunay'ını baktığımızda ev, kökler ve yaşam alanı üstünde alıyorlar. Zaten boğalar ve yükselen boğalar tabii ki bence bütün sabit gördükleri her ne varsa zaman içinde çok değişmeye, çok yenilenmeye, çok ciddi bir bakış açısıyla farklılaşmaya doğru gittikleri bir etki altındalar. Zaten Jüpiter'de şans ve fırsatı veren gezegen de onların burcunda olduğu için Mayıs'a kadar oldukça Değişime açıklar diyelim. En değişecek burçlar arasında diyebiliriz. İkizler, kardeş, yakın çevre, yakın akrabalar, sosyal ilişkiler, tanıtım, pazarlama, kısa uzun seyahatler gibi alanlarla haşır neşir olacaklar. Artı ödemeler, kazançlar, aile için hisseli olan harcamalar, işte krediler, başvurular, bunlarla boğuşuyor olabilirler ve partnerle olan ilişkilerin gelir giderleriyle ilgileniyor olabilirler. Yengeçler özdeğer duygularıyla çok fazla haşır neşirler bence. Yaptıkları meslekle ilgili bir şeyin yaratıcılığından daha fazla ilerlemek, bundan daha fazla kazanç sağlamak, aile içindeki dengeleri bir yandan korumaya çalışmak ve ikili ilişkilerde aslında iş ortaklıkları olsun, eşin geliri olsun, kazancı olsun, bunlarla alakalı konularda bayağı bir kafa patlatıyorlar <laughs> diyebiliriz. Biraz dikkat etmeliler tabii, duygusal tarafları onların sonuçta incindiği zaman baktığımızda geri dönüşü karşıdan olumlu alamadıkları zaman, çünkü karşılarında şu anda oğlak etkisiyle çok ciddi bir ciddi ve gerçeklik prensibiyle yüz yüzeler, ilişkiler değişiyor. Duygusala bağlarlarsa sonradan birazcık alınganlık ya da bir üzüntü gibi yaratabilir onlara. Ona bakmadan kendilerine direkt işlerine, güçlerine odaklarlarsa kalıcı ve uzun soluklu işlere imza atabilirler, projeler gündeme gelebilir. Aslanlar kendi burçlarında dolunay. İkili ilişkilerde konumlarını kontrol ediyorlar bence ve sanki hani kendi özelliklerini ön plana çıkarmak için bir parlama isteği duyacaklar ama temkinli olmalılar. Sağlıklarına dikkat etmeliler. Eklemler, iskelet sistemi, ciltle alakalı konular biraz oralarda zorlanma gündeme gelebilir ya da mesai arkadaşlıklarıyla ilgili. Bir de tabii oralardan aslında duygusal bir şeyin zorluğunu da yaşıyor olabilirler bu dolunayla. Hani biraz kendi içlerinde yaşadıkları bir his, bir duygu olabilir. Topluma açıklamakta zorlandıkları bir durum olabilir. Böyle bir geçişteler. Başakların da bilinçaltı, kolektif dediğimiz yerde dolunay. Ellerinde olmayan koşullar, kapalı alanlarla ilgili durumlar ve aslında düzeni korumak isteseler de biraz ellerinden kayıp gitmek zorunda olan kararlara sanki bir boyun eğmek durumuyla karşı karşıya kalabilirler. Ama bilsinler ki üretkenler, çalışkanlar, çabaları boşuna gitmeyecektir. Aşk, romantizm ve sosyal hayattan alabilecekleri destekler olabilir. Hani ciddi bir beraberliğin onlara aktardığı bir fikir, bir öneri yollarını aydınlatabilir. Çünkü içlerinde <laughs> sanki böyle birazcık şişkinlik hissediyorlar bu dolunayla beraber. Bir de onlara tabii ki o Ağustos Aslan yeni ayında hayatlarında neler vardı, nelerle ilgileniyorlardı ve o süreç nasıl ilerlediği de sormak yanlış olmayacaktır. Yani 16 Ağustos ve 16 Eylül arasındaki öğrendikleri, duydukları vurgular, ilişkilerindeki kararlar şimdiye bir sanki bir devri, <laughs> bir dönemi kapatıyor gibi tamamlanmaya doğru gidebilir.
Çocuklarıyla ilgili konularda önemli olacak. Çünkü Oğlak vurgusu onların bu dediğim temalar üstünde de etki ediyor. Fakat yurt dışından, uluslararası alandan, yabancılardan bir destek, seyahatlerle olan bir şeyin güçlenmesini sağlamak ya da akademik konular, eğitimler onlar adına pozitif çalışabilir. Teraziler Aslan Burcu'ndaki dolunayı baktığımız zaman sosyal ilişkiler, arkadaşlıklar, gruplar, gelecekle ilgili fikirler ve beraberlikler alanında alıyorlar. Çok fazla sosyal hayat, çok fazla harcama getiriyor olabilir. Bu onları zorluyor olabilir. Baktığımız zaman biraz çocuklarıyla ilgili konularda hassas yargılardan geçiyor olabilirler. Çocuklarının hayatlarında ya da çocuk yapma isteği, çocuk planlama isteğiyle ilgili içlerinden geçtikleri bir durum olabilir. Tabii ki aşk hayatında zorlanan, birazcık üstlerinde aşk hayatıyla ilgili manipülatif bir ilişki içinde kendilerini hissedebilirler bu dönemde. Sakinliği korumak önemli ve baktığımız zaman tabii ki bir yandan da ev, köklerle ilgili yatırımlar, ortak değerler, bunlar kardeşlerle olabilir, diğer akrabalarla olabilir. Yaşamsal alanlarıyla ilgili verecekleri kararları netleştiriyorlar. Sıra geldi yaylara. Yaylar Aslan Burcu'ndaki dolunayı uzaklar, evet, uzaklarla alakalı olan ilişkiler, seyahatler, yabancılar, yurt dışıyla olan konular ve aslında eğitsel değerlerle ilgili alanda kullanıyorlar. Baktığımız zaman tabii bu dolunayın verdiği etkiyle biraz bütçeleri fazla açılmış olabilir. Bir takım yeni insanlar tanıyor olabilirler. Yeni gruplara adaptasyon gerektirebilir. Ve parasal konularla ilgili de ciddi kararlara, sözleşmelere, anlaşmalara, ödemelere imza atabileceklerini çok rahat söyleyebiliriz. Dolayısıyla akreplere atladım. Birini atladım, o yüzden tutukluk yaptım fark ederseniz. <laughs> Böyle bir hani nota bakmadan konuşuyor olmak bir yandan çok rahat, bir yandan da evet atlayabiliyorum. Sonradan da burca mensup izleyicileri, dinleyicileri üzebiliyorum. O yüzden akrepler sizi asla unutmuyoruz diyoruz. Akrepler çok önemli bir dolunay yaşıyorlar ve kariyerlerinde bir dönüşüm var. Ebeveyn ilişkileri, yöneticilerle olan bağlar, buna bağlı olarak dış dünyadaki yüzleriyle özel hayatlarını nasıl tanzim edecekler? Yani yeni bir iş buluyorlarsa taşınmak mı gerekiyor ya da bir şeyi taşıyıp yatırımını elde edip hayata göre bir başka plana mı geçmeleri gerekiyor gibi gibi yepyeni bir günlük hayat ve gündelik düzen kurma peşindeler bence. Ve dediğim gibi Ağustos ayındaki bu şeyi Aslan Yeni Ayı dönemini de hatırlamalarında fayda var.
Yükselen, evet, akrepler aynı zamanda oğlak etkisini de baktığımız zaman kardeşler, yakın akrabalar, yakın çevreyle alakalı alanda alıyorlar. Bir taşınma, bir yolculuk, araçlarla ilgili bir karar, karayolculuklarına yönelik bir vurgu, ticari faaliyetleriyle ilgili bir takım değerleri kurma, oluşturma gibi şeyler gündemlerine gelebilir. Artı bir iş planının tanıtımı, zeminlenmesi, bu bir yaratıcılıklarını anlattıkları, kaleme aldıkları bir konuda olabilir. Zihinlerini kurguladıkları ve birkaç kişiyle birlikte aldıkları kararlar önemli bir vurgu halinde ilerleyecek. Ardından yayları söyledik. Evet, yaylar aslında çok hareketli yaylar ve bir paranın garantisini, bir kazanç vurgusunun gücünü ele geçirebilirlerse kendilerini sanki o endişeli biraz halden geçiyor gibiler. Oradan daha fazla kurtarabilecekler. Oğlaklar zaten bütün ilişkilerin düğüm böyle bir saç örgüsü gibi iç içe geçmesi onların burcunda bu dönemde. Venüs orada, Mars orada, eril ve dişil enerji. Bu ortaklıkları, beraberlikleri, yaşama karşı hedefleri anlatır. Merkür orada, Merkür de harekete geçiren, ifade ettiğimiz şeyleri karşımıza aktarabildiğimiz ve yeteneklerimizi anlatan bir enerji. O yüzden başları kalabalık aslında. Bir grubu yönetiyor olabilirler ve para yine ortak paylaşımlarla alakalı bir parayı konumlamak, yeni bir forma sokmak, yeni bir şeyin altına imza atmak, krediler, faizler, bankalarla ilgili ilişkiler, ortağın getirileri ya da eşin, partnerin hayatında olan bitenlerle ilgili bir şeye sanki ışık tutacak. Diğer yandan da aşk ve yine komisyon tarzı işler, spekülatif yatırımlar, yaratıcılık ve hobiyle alakalı olan vurgularda da aslında bir genişleme, bir fırsat var ama işte o fırsatın o abartılı tarafıyla sanki bir şey çok fazla harcanıyor gibi olabilir ya da oradaki o çok hani rahat gibi görünen bir şey aslında bu dolunayla ortaya bir net gerçeği ortaya çıkarabilir. Hani buna değiyor muymuş, bu rahatlığın sonunu nasıl kompanse edebiliriz diye Oğlak her zaman en doğru kararı verip zirveye taşıyacaktır fikirlerini ve kararlarını. Daha sonra Kova. Kova zaten karşısındakilerle, ikili ilişkilerle, hatta oraya biz açık görünür düşmanlar da diyoruz. Zorlu bir ilişki yapısının tamamlanmasının vaadini yaşıyor olabilir. Yine Ağustos ve Eylül geçişinde olan bitene bir hafif hafızasını yoklamakta fayda var. Ve bilinçaltında, arkada, geri planda olan biten ilişkilerle uğraşıyor bence. Sanki görünmeyen, herkesin bilmediği tarzda böyle hani gündüz evet bir akışı var, rutini var ama akşam olunca sanki özel birkaç kişi bir araya gelip bir proje üstüne çalışıyorlar, fikir elde ediyorlar ya da orada bir gizli Aşk yaşanıyor olabilir de diyebiliriz. Dönüşüyorlar ve değişiyorlar. Sabit ve hep aynı giden iş akışları ve günlük rutinlerinde yeniye cesaret etme isteği var aslında ama işte 5 Şubat'ı bekleyin. Merkür sizin burcunuza gelince sanki deklare edeceksiniz ya da daha fazla yansıtmaktan imtina etmeyeceksiniz bu dolunayın etkisini. Balıklar, sevgili balıklar, bu sefer sizi unutmadım. Balıklar Aslan dolunayını baktığımız zaman karşısında da kova olduğu için gündelik rutinlerinde yaşıyorlar. Bilinçaltını etkileyen yerde sağlık konuları, kalp, ritim, tahliller ve dolaşım sistemiyle alakalı konular önemli. Yeni bir ofis dekore etmek gibi de olabilir. Yeni iş arkadaşları ya da arkadaşlarıyla iş meslekteki olanlarla beraber bir takım şeylerin farkına varılması söz konusu olabilir. Ve gruplarla ilgili çok üretken bir projeyi üretiyor olabilirler, onu yönetiyor olabilirler. Gelecek fikirler, gruplar, arkadaşlıklar, yatırımlar buradan aslında tetikleniyor. Hem de buradan bence aslında faydalı bir durumları da var. Yani buradan iki konu var burada. Hem bir yerlere bir şeylerin gündelik hayattaki bir şeye çok fazla harcanması söz konusu olabilir. Elemanlarla beraber bir takım projelere masraflar ama bir yandan da gelecek vaat eden bir konu, bir grubun içindelerse, bir eğitim alıyorlarsa bunun da geri dönüşünden fayda elde edecekleri, yeteneklerinin anlaşılacağı, hani toplulukların içinde yapabilirliklerini göstereceği de bir konum dahilinde olduklarını söylemek yanlış olmaz. Biliyoruz ki Satürn gezegeni ki sınırı çiziyor ve kısıtlıyor gibi dursa da balıkların üstünde. Yani bu sorumluluk duygusunu çok net üstlenmiş durumdalar aslında. Zaten gökyüzünde dolunay haritasında da evet Başak Burcu yükseldiği için etki olarak karşımızda kurallar ve kaideleri anlatan Satürn'le yüz yüzeyiz diyoruz. Bütün burçlar bundan etkileniyor. Balıklar bunu avantaja, kalıcı bir sonuca ulaştırmak için fırsat ellerine geçirebilirler. Kaldı ki zaten Balık burcu dönemine de artık Şubat ortasından sonra gökyüzü gidecek. Yani güneş oraya geçtiği zaman alacağınız destekler ve etrafınızdaki eril figürler ya da konu ya da hedef daha fazla netleşecek gibi bir durumu söyleyebiliriz sizler için. Evet, işte böyle 20 dakikayı bulduk. Umarım bu video Instagram'a yüklenir, yoksa YouTube'dan takip edebilirsiniz. Daha kısa versiyonunu koyarız. Sevgiyle güzel bir aslan dolunayı olsun. İçinizdeki o liderliği, kral ya da kraliçeliği dışarı çıkartın. Ama bunu çıkartırken egoyla, baskıcı bir tavırla değil, Hani asaleti ve o asilliği iyimserlikle yaymayı da anlatır aslan. O gücünüzü kullanın ve insanların sizin etrafınızda toplanmasından takdir görün, gurur duyun ama tabii ki mütevaziliği de elden bırakmayın. Sağlığınıza, kalp ve ritme hepimizin çok dikkat etmesi gerekiyor. Bu da egolara, karşımızda olan egolara çok fazla stres ve sinir yapmamamız gerekiyor. Her zaman hayat en doğruyu bize sonunda taşıyacaktır sevgiyle.